Arkadaşlar merhaba. Bugün meslek seçimi noktasında sizlerle kimya mühendisliği ile devam ediyoruz. Nedir bu kimya mühendisliği? Bazılarının Breaking Bad izleri, bazılarının lisede ilköğretim kimyayı severek seçtiği bölümlerden biri olan kimya mühendisliğinde en çok karıştırılan noktalardan biri kimya mezunları mı kimyager yoksa kimya mühendisliği mezunları mı kimyager sorusu. Bunu öncelikle cevabını vermek istiyorum. Eğer kimyager olmak istiyorsanız kimya bölümünü okumanız gerekiyor. Kimya mühendisi mezunları kimyager unvanına ulaşamıyorlar. Çünkü kimya mühendisleri kimyagerlerin oluşturduğu bilgiler doğrultusunda yapılan üretim kısmında üretime giren maddenin kalitesini, işlevini en düşük maliyette, en yüksek verimlilikte nasıl alırız sürecine hakim olan kimseler. Yani ikisi arasında birazcık farklılıklar var. Hatta birazcık değil, baya baya bir farklılıklar var. Öncelikle bunu göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Her zaman gibi özellik faktör kuramına göre şimdi kimya mühendisliğinin kısımlarını işleyelim. Bizden hangi özellikleri istiyor, bölümün özelliklerini, onları görmüş olalım sizlerle beraber. Öncelikle kimya mühendisi olmak istiyorsanız diğer mühendisler gibi analitik düşünme becerinizin olması gerekiyor. Bu süreç içerisinde problemi saptamanız gerekiyor, ona çözüm bulmanız gerekiyor. Hangi maddeyi kullanmanız gerekiyor, hangi ısı değerinde, hangi tasarımla kullanmanız gerekiyor. Onun için analitik düşünme becerinizin çok iyi olması gerekiyor. Problem çözme becerinizin çok iyi olması gerekiyor. Çünkü oluşturduğunuz maddenin dayanıklılığını ölçeceksiniz, onun tasarımını göreceksiniz, işlevselliğini ölçeceksiniz. Ondan problem çözme ve analitik becerileriniz iyi olacak. Tasarım becerileriniz çok iyi olacak. Çünkü sadece maddenin özelliğini kullanmıyorsunuz. Bir de süreç içerisinde işlevselliğini, ergonomikliğini ve fiziki olarak estetikliğini de görmüş oluyorsunuz. Bu kimya mühendisliği ilaç dünyasından inşaat sektörüne kadar her türlü sektörde çalıştıkları için bu alanda çok çok hakim olmanız gerekiyor. Bundan sonraki süreçte özellikle üretim sürecinde dahil olduğumuz için fabrika ortamlarında çalışmaya müsait olmanız gerekiyor. O kimyasal olaylarda oluşacak kokulara, fiziki şartlara alışkın olmanız gerekiyor. Laboratuvar ortamlarına alışkın olmanız gerekiyor. Bu becerilerinizi iyi bir şekilde oluşturmanız gerekiyor. Kimya mühendisi, açık olarak söyleyeyim, diğer mühendisliklerin arasında en zor olan mühendislik bölümü. Çünkü sektör dağılımları çok fazla. Bölümün içerisinde sadece kimya bölümü yok. Bu en büyük verilmesi gereken bilgi belki. Kimya mühendisliğinde iyi olmanız gereken en önemli dersler matematik ve fizik. Kimya birazcık daha işin üçüncü boyutunda kalıyor. Çünkü mühendislik yapmış oluyorsunuz ve farklı iş alanlarıyla da ilgili becerilerinizin gelişmiş olması gerekiyor. Onlarla olan üretim sürecindeki Süreci yönetmeniz gerekiyor. Diğer sektörlerle çalışacağınız için öncelikle iletişim becerilerinizin çok iyi olması gerekiyor. İyi bir kitap okur olmanız gerekiyor. Teknolojik gelişmeleri takip edebilmeniz için özellikle dil becerilerinizin çok iyi olması gerekiyor. Ve teknolojiye hakim olmanız da sizlerde bu bölüm hakkında avantaj sağlayacak. Özellikle kimya mühendisliği kısmı sadece üretim kısmında çalışmıyor. Ar-Ge kısmında çalışıyor, yazılım kısmında çalışıyor, pazarlama kısmında çalıştığı için kimya mühendisliğinden mezun olan kişilerin iş bulma noktasında çok sıkıntısı olmuyor. Ama kendilerini muhakkak bir alan noktasında da ilerletmesi gerekiyor. Bunu her zaman söylüyorum. Bölüm seçim noktasında sizlerin önceliği para veya iş bulma konusu olmasın. Bu bölümü yapabilecek potansiyeliniz olduğuna inanıyorsanız, ben ömür boyu bu ortamlara çalışabilirim diyorsanız onları inceleyelim. Bu bölüm hakkında sizlere çok böyle iş noktasında avantajların olduğunu söyledim. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. Alanda iyi olursanız her zaman iyi işlere gelebilirsiniz. Şimdi birazdan verileri de inceleyeceğiz sizlerle. Maaş skalası en geniş olan bölümlerden biri. 3000 TL'ye çalışan da var, 40.000 TL'ye çalışan da var kimya mühendisliğinde. Özellikle dünya literatüründe çok gelişmiş olan bir meslek. 1900'lü yıllarda Amerika'da başlayan, ardından Almanya'nın Amerika ile rekabete başladığı bir bölüm. Hatta bunda Amerikan ekolü, Alman ekolü diye de iki kısma ayrılıyor. Kimya mühendisliği, sanayinin de ilerlemesiyle beraber kimya mühendislerine çok ihtiyacın olduğu bir dönem. İsterseniz şimdi sizlerle hem Cumhurbaşkanlığı verileriyle hem de internetteki diğer bulduğum kaynaklarla kimya mühendisliğinin iş imkanlarını, çalışma ortamlarını inceleyelim. Şimdi sizlerden önce ben zaten bu sayfalarımı oluşturmuştum. Cumhurbaşkanlığı sitesinde kimya mühendisliğine baktığımız zaman şunu görüyoruz. İstihdam oranı %53, 23. sırada yer alıyor. İş bulma süresi 7 ay gibi bir süre. Ücret skalası diğerlerinden daha yüksek başladığını görüyorsunuz. 3000 TL 17. sırada 70 meslek arasında. Nitelik uyuşmazlığı 0.77. Nedir bu nitelik uyuşmazlığı? Yani meslek içerisinde mezun farklı bölümlerden mezun olup da iş bulan kimselerin olduğu kısım. Kamuda işe yerleşme olarak da %70 olarak gözüküyor. Çünkü çalışanların çoğu özel sektörde çalışıyor ve sektör bazında da imalat kısmında %47, diğer kısımlar %21, mesleki ve bilimsel faaliyetleri, akademisyenlik tarzı süreçler %11,5, toptan perakende 13,6 demiştik. İstihdam türüne baktığım zaman genelde özel sektörün işi görüyorsunuz. Bayağı büyük bir dilim %94,9.
O iş bende olmuyor yani.
Aynı şeyde kamu çalışanları 3,4.
Aynı şekilde kendi işinde çalışanlar %1.7 şeklinde devam ediyor. Burada devam ettiğim zaman firma büyüklükleri özellikle ithalat ve ihracat noktasında çok önemli olduğu için 50 kişilik yerlere kadar %26, %20 orta ölçekli, %32 de büyük ölçekli firmalar. Yani ne küçük sektörlerde ne büyük sektörlerde çalışılan bir kısım. Ücret dağılımına baktığımız zaman yarısı asgari ücret, %33'lük kısım 3000 ile 4500 arası, diğer mühendisliklere göre çok daha büyük bir dilim. Diğer videoları izleyenler bilir. 4500 ile 6000 arası %7.6, 6000 ve üzeri %5'lik olan kısım. Dediğim gibi özellikle yurt dışı sürecinde çok daha hakim olabileceğiniz bir kısım olduğu için bu bölüm yurt dışında daha çok rağbeti olan kısımlardan. Şimdi sizlerle her zaman gibi Kariyer.net üzerinden tekrar bakalım. Kimya mühendisi olarak işe alınan kimseler hangi bölümlerden mezun? Kimya mühendisliğinden mezun olanlar %78 görüyorsunuz. Yani alana kendi başlarına hakimler. Mesela bundan önceki bir yazılım mühendisliğine baktığımız zaman bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik çok daha yetkindi veya bilgisayar mühendisliği olan yerlerde yazılımcılar, elektrik, elektronikçiler yaygındı. Ama kimya mühendisliğinde böyle bir şey görmüyoruz. Genelde sektörün içerisinde olan kimseleri görüyoruz. İkinci kısımda da %4,5'da kimya bölümünü görmüş oluyoruz. Çalışma yerlerinde yine aynı şekilde mühendislikler, üretim, imalat, Ar-Ge, kalite, satış kısımlarında da çalışıyorlar. Sektör olarak da en çok kimya, tekstil, gıda, enerji, üretim ve endüstriyel ürünler. Bu kimyanın içerisinde de ilaç sektörünün olduğunda bilmenizi istiyorum. Yine aynı şekilde diğer mühendisliklere nazaran kimya mühendisliğinde kız öğrenciler daha fazla erkek öğrencilere nazaran, hatta belki çoğu üniversitede yarı yarıya diyebiliriz. Şimdi buradan son kez kimya mühendislerinin maaşlarını görmenizi istiyorum. Ortalama 3490 ile başlıyor. 5350 kariyer.net'teki ilanların olduğu kısım. Verileri bu şekilde görebiliyorsunuz. Ama sizlerden şunları da bilmenizi istiyorum. İçerisinde bulunduğumuz süreçte uzay ve havacılıktan tutun ilaç sektörüne kadar, savunma sanayilerine kadar kimya mühendislerinin çok fazla çalışabilecekleri alan var. Eğer siz bu bölümlerden herhangi birini kendi uzmanlıklarınızı düşünürseniz, kendi ilgi ve yeteneklerinizi bulabilirseniz burada çok iyi bir şekilde ilerleme kaydedeceğinizi düşünüyorum. Yine meslekle ilgili bilmek istediklerinizi, öğrenmek istediklerinizi aşağı yorumlar kısmından veya Instagram'dan DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. İnşallah bu bölüm sizlere uygunsa en kısa zamanda kazanmanızı temenni ediyorum. Hoşça kalın.